Bu bir hikayedir ama gerçek mi bilinmiyor. Onun adı Alkın. Annesi öldü. Hem de babası tarafından. Kendisi bu olayı izleyerek gördü. Ve ondan sonra başka şeyleri hayal etmeye başladı. Ve yani şizofren oldu. Onun adı Aykan. O annesiyle babasını çok kötü bir şekilde kaybetti. Ve kaybetmeden önce babasıyla çok kötü bir kavga etmişti. Ondan nefret ettiğini ve her şeyi yani garip bir şekilde anlatmıştı. Babasıyla çok kötü bir kavgadan sonra babasını kaybetti. Onun adı Hayrettin. O babasıyla birlikte babasının emek, son emeklilik maaşını çekmeye gittiklerinde banka suikastine uğradılar ve bankada babasını vurdular. Onun acısıyla yaşıyor ve o da onlardan biri. Onun adı Özgür. O babasından çok fazla şiddet görmüş bir çocuk. Babası onu çok fazla şiddet uyguluyordu ve babasını kendi elleriyle öldürdü. Ve etrafında problem olarak anıldı. Benim ve ben. Benim adım Aytekin. Babam büyük bir holdingin başkanıydı. Ve bir gün onun ofisine geldiğimde o ölüydü. Ve bunun suikast olduğunu öğrenmiştim.
Burada güzelmiş ya. Şurada kola getirebilir misin?
Abi Üç mü iki mi? Abi oğluna ne olmuş ya?
Abi peste korum lan size.
Abi sallama, dün zaten yenilmişsin Alkın'a.
Tamam. Olsun.
Ya siz de bir bırakın be.
O mu bize bırak?
Sağ ol.
Çok özür dilerim.
Abi ya.
Ne oldu ki lan?
Ne oldu?
Kola, kola üstüne döktüm.
<laughs> Ne üstüne dökmesi lan?
Alkın iyi misin?
Gel üstüne döktüm.
İyi misin? Gel otur şöyle lan. Otur.
Beyler ben bir su içeceğim ya.
İyi oğlum. Tutan mı var seni? Allah.
Su nerede?
Ne?
Işıklar niye kapandı lan?
Ne oluyor?
Hey!
Ne oluyor lan?
Hayır.
Lan ne oldu ya?
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Hayrettin! Beyler!
Ne oluyor orada?
Hayrettin'e bir şey olmuş.
Lan, lan, dur bir dakika lan.
Of.
Sen ne zaman geldin?
Abi ben buradaydım.
Oğlum ne iş? Yalan söyleme lan.
Bence suçlu.
Ah!
Bence suçlu.
Ah! Yapma, yapma, vurma, vurma.
Yapma, yapma, yapma,
Ah!
Sen yaptın değil mi lan?
yapma.
Bakın beyler, beyler. Beni dinleyin, beni dinleyin lütfen. Adamın orada cesedi var. Ölmüş. Ona en iyi yapabileceğimiz şey onu şu an oraya taşımaktır lütfen.
Öyle Bence de. İlk defa haklı.
Hadi.
Aa, çok ağır.
Ah. Bu gülünecek bir şey değil. Adam ölmüş.
Diğerine bak.
Sen bir delisin.
Evet, evet, evet. Sen bir değilsin. Oğlum nerede bizim deliyle şizo? Şizo? Şizofren var ya bir tane altın.
Ha. Oğlum neredeydin lan sen?
Neredeydin lan?
Lavabodaydım abi. Neden ki?
Küçük abdestini aldın mı bari?
Bu durumda böyle bir şey yapamayız.
Hayrettin'e ne olmuş?
Ee, Hayrettin görüldüğü gibi ölmüş. Ve gözleri de açık gitmiş.
Ne? Ne zaman? Nasıl? Oradaki bıçağı gören oldu mu?
Alkın bak bunu kolada da yaptın. Dökmediğin halde kola döktüm diyorsun. Şimdi görme, görünmeyen bir bıçağı gördüm diyorsun.
Ama, ama orada.
Bak nere? İlk defa gerçekten orada bir bıçak var beyler. Bunu daha önce göreniniz oldu mu? Bu sanki delinin bıçağına benziyor.
Deli nerede?
Deli nerede?
Deli nerede?
Bu bölüm Alkın'ın gözünden çekilmiştir. Deli nerede? Bu onun bıçağıydı. Aslında güzel bıçakmış. Bir bakalım bundan neler yapabilirim. Mesela hiç sevmediğim bir çocuktan başlayayım. Gerizekalı. O bıçak kan bile olmadı. Ne kadar temiz iş.
Aytekin, ne yapıyorsun sen? O ölüydü.
Ne ne yapıyorum?
Alkın iyi misin?
E, beyler, bu delinin bıçağıydı hatırlıyorsanız ve deli yoktu.
Deli. Galiba onu buldum.
Keloğlan'ın azmi. Bir varmış bir yok. Zamanın birinde Keloğlan
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
hikaye okuyorum, çok güzel uyuyor.
Salak! O uyumuyor, o öldü. Biri şuna olan olanları açıklasın.
Bak. He was dead. Okay?
Salak! Onu hep birlikte taşıdık. Bunu nasıl hatırlamazsın ve bu bıçağı nasıl açıklıyorsun?
Biz Angelina Jolie'yi taşımıştık.
Bu herif beni hasta edecek.
Geçmiş olsun.
Bırak bırak. Bu bıçak. Bu bıçağı nereden? Hatırlıyor musun bir yerlerden?
Evet abi, ben onu Bekir abiden almıştım ama.
Bu herif bir psikopat. Gerçekten bir psikopat. Ne yapacağız?
Abi ya ben dayanamıyorum artık. Ben biraz hava alacağım.
Ne
O ses de nereden geliyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aykan, Aykan ölmüş.
Ama
Aykan'a ne olmuş?
ölmüş gel.
Ne?
Ay bak bu
Çabuk gel.
Aykan?
sefer ben yapmadım. Vallahi.
Aykan ölmüş. Onu da...
Öncekini de mi sen yaptın?
Öyle demedim ki ben.
Ne?
Ne?
Öncekini sen yaptın.
Anlamıyorum.
Ben mi?
Bari bekleyin.
Ne dedi?
Gözlerini kapatayım. Ölüye biraz saygı ver. Hepimiz sırasıyla.
Ya bende de kalmadı abi.
En saçma şeyleri yapıyorsun.
Yap yapabiliyorsam yapardım.
Bunu demesi istemem ama onu öldürebilirim. Bu durum içerisinde biraz saçma mı?
Sakin olmalıyız.
Katil olduğunu söylemiştim.
Hepimiz öleceğiz.
Hepimiz öleceğiz. Bu gayet doğal bir şey.
Bak, her şeyin bir zamanı vardır. Ve sen bu zamanı asla ileriye alamazsın. Salak.
Ama geriye alabilirim adamı.
Beyler, gelin beyler.
Hızlı.
Hızlı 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 hızlı. Beyler, yukarısı çok korkunç. Oraya bir daha asla gitmemeliyiz. Bu bölüm Alkan'ın gözünden çekilmiştir.
Aytekin, Özgür ölmüş.
Ölmüş mü? Sen öyle mi zannediyorsun?
Evet.
Belki Özgür'ün ölümü seninkiyle aynıdır.
O hayır.
Oh evet. Her güzel bir şeyin sonu vardır. Beş saniye.
Ölüm size de gelecek. Cennette.
Ne haber ya? Kitaba başladın mı?
Abi bu da güzelmiş ya.
Abi o kitap çok güzel ya.
Abi bana şuradaki kolaycı
Bence devam et abi, bitir. Abi gerçekten diyorum. Sen o kitabı oku. Ver bir bakayım.
Bunu, bunu asla bulamazsın. Bu benim kitabım.
<laughs> Çok fazla.